Stüdyo konuğum enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Meral Sönmezoğlu hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam, teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Şimdi hemen bütün hastalıkları teker teker üzerinden geçelim istiyorum. İlk olarak frengi yani sifilizle başlayalım. Dünya Sağlık Örgütü veri tabanına baktığımız zaman her yıl 5.6 milyon yeni vaka tespit ediliyor. Nedir bu sifiliz, nedir frengi?
Sessiz hastalıklardan bir tanesi, çok yaygın, dünyanın her yerinde yaygın, ülkemizde de çok fazla görülüyor. Neden sessiz? Aslında bir bakteriyel enfeksiyon, bakteriyel enfeksiyonların çok hızlı belirtileri vardır fakat ağrısız lezyonlar yapıyor. Ortaya çıkan lezyon ilk cinsel temasla ve bakterinin girdiği yerde ortaya çıkan krater gibi küçük bir ülser ağrısız. Görüntüsü kötü ama kendiliğinden de iyileşiyor.
Büyük mü?
Aslında gözle görülecek kadar da büyük, fark edilmeyecek kadar küçük değil.
Peki nereden giriş yapabilir? Yani mesela işte kadın erkek bölgesine, kasık bölgesine mi yerleşir daha çok?
Bakterinin girdiği yerde olur. Bu penis ucunda, vajinanın kenarında, vajinanın içerisinde bakteri nereden giriş yaptıysa oradan, ağızda, burunda da olabiliyor.
Ya İnanılmaz.
Şankır dediğimiz o ağrısız lezyonu vücuda bakterinin girdiği birçok yerde görebiliyoruz. Mukozalar çoğunlukla. Deri değil, mukozalardan giriyor. O ilk ortaya çıkan şankır dediğimiz çok tipik lezyon, ağrısız, içinde böyle hafifçe sıvı da var ve o sıvının içerisinde bol bakteri var. Buradan da tekrar başka bir kişiye bulaşabiliyor. Kendi kendine haftalar içinde iyileşiyor. İyileşince herkes ben atlattım diye düşünüyor. Aslında en tedavi edilebilir süreçten ikinci döneme geçiyor, tüm vücuda yayılıyor.
Bir dakika. Normal şartlarda o işte bir ülser gibi bir yara oldu, tespit ettik, gördük, fark ettik. O esnada tedavi oldunuz.
Eğer olursak %100 tedavi oluyor, vücudun hiçbir yerine geçmiyor ve insanları bulaştırıcılığı da orada hemen bitiyor. Uzun bir tedaviye de ihtiyacı kalmıyor.
İnsan kendini muayene edecek sürekli ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok önemli. Şimdi baktığımız zaman 90'lı yıllarda frengi gelişmiş dünyada aslında düşüşteydi. Çünkü ciddi bir dikkat vardı bununla ilgili. 2000-2018 yıllarına baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Avustralya, Kanada ve Avrupa'da arttığını görüyoruz.
Evet.
Neden artıyor cinsel yolla bulaşan hastalıklar? Acaba korunmadan vesaireden mi vazgeçti insanlar?
Kesinlikle onunla ilişkili ve hem sifiliz hem daha sonra konuşacağımız klamidya ve diğer cinsel temasla bulaşan hastalıklar HIV'in tırmanmasıyla birlikte onlar da artışa geçti. HIV arttı, bu hastalıklar da artışa gitti. Biz daha az görürken bu dönemde daha fazla görmeye başladık. Bulaş yolları aynı, birbirlerinin bulaşını da kolaylaştırıyorlar.
Peki biz mesela Kan bağışı yaptığımız zaman sifiliz mutlaka bakılıyor.
Evet.
Neden bakıyoruz?
Çünkü o ikinci dönem aslında çok doğru.
Tedavi edilebilir bir hastalıksa yani...
Çok kolay kısa sürede de tedavi edebiliyoruz ama o birinci dönemdeki küçücük 1-2 santimlik lezyondan bütün vücuda yayıldığında kana da geçiyor. O sırada kan bağışlarsa kişi hiçbir belirtisi yok, hiçbir şikayeti de yok. Ama bağışladığı kişi küçük bir çocuk olabilir bu.
Ya.
Doğumda bir anne olabilir, kemoterapi gören bir yaşlı kişi olabilir. O kişiye bu bulaşıp onda yaygın ikinci dönem sifilizi yapıyor. O birinci dönem şankrı atlayarak direkt ikinci döneme geçiyor.
Evet, atlanıldığında ikinci döneme geçtiği zaman ne oluyor vücutta?
İşte o zaman hele bağışıklık sistemi biraz yavaşlamış bir konağı bulursa o zaman çok yaygın bir ikinci dönem sifilizi yapıyor. Çok yüksek ateşle ve arkasından da üçüncü dönemle eklemlere, beyne daha uzun süre kalıp daha kalıcı hasarlar yapacağı organlara geçiş yapıyor.
Evet, bir sonraki hastalığımıza geçiyoruz. Bununla ilgili bir notunuz var mı?
Bir notum var. Belki bir sifilizden bizim en korktuğumuz konulardan bir tanesi de bir anne gebeyken o sırada sessiz bir sifiliz geçirirse bebeğine 3 dönemde de bulaştırıyor. İlk 3 ayda, ikinci 3 ayda, üçüncü 3 ayda her seferinde ilkinde düşük yapıyor, ikincisinde bazı ciddi hasarlar yapıyor, üçüncüsünde çok daha ciddi hasarlar yapıyor.
Ya.
Bebek ömrü boyunca taşıyacağı organ hasarlarıyla yaşıyor.
Peki uçuk, genital uçuk veya genital herpes nedir hocam?
Evet. Bu bir virüs. Hani biraz önce bakteriden bahsetmiştik. Dünyada cinsel temasla bulaşan hastalıkların zirvesinde yerleşen hastalık herpestir. Çünkü burada korunma korunmasız ilişki, yani kondom kullansın, kullanmasın, her türlü ten temasıyla kolaylıkla bulaşıyor.
Mesela biz kendimize dudak bölgesinde perioral, yani dudak çevresinde görmüş olduğumuz uçuk lezyonu, uçuk lezyonuna sebep olan herpesin vücudumuza nasıl girdiğini bilmiyoruz yani. Bir şekilde hayatımızda bir yerden giriyor. Nasıl giriyor?
Evet. Hiç daha önce ikisi de aynı.
Genital de mi aynı şekilde?
Daha önce hiç karşılaşmamış bir, genellikle de küçük çocuklar ve çocukluk döneminde bebekler alıyorlar bunu. Çünkü bu vücuda girdikten sonra artık bizimle birlikte yaşıyor. Latent virüs dediğimiz bizle birlikte yaşama dönemine gidiyor. Biz ölene kadar birlikte yaşıyor. Ve yerleştiği yerlerde sinir sistemi. Mesela bu ağızda en çok rastladığımız ağız uçuklarıdır. Onlar şuradaki ganglionlarda yerleşiyor. Trigeminus ganglionunda. Ömrü boyunca orada sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyor.
Peki genital bölgede yani aynı tip değil, farklı bir virüs bu.
Orada da sakral. O da herpes simplex'in tip 2'si. O da sakral ganglionda. Yani bizim tam kuyruk sokumuna olan bölgedeki büyük sinir istasyonlarında yaşıyor. Ve oradan ara ara reaktive oluyor. Yeniden canlanıyor yani. O canlanmasını sağlayan da uykusuzluk, halsizlik, yorgunluk, uzun süreli bir kemoterapi ya da kortizon kullanımı durumlarında canlanıyor ve ortaya çıkıp lezyonlar ortaya çıkarıyor. İşte o lezyonlar bulaştırıcı.
Evet.
Oradan bulaşmaya başlıyor partnerine.
Şimdi lezyonlar hep bulaştırıcıdır. Mesela dudağınızda uçuk çıktığı zaman onunla çok kurcalarsanız mesela sıvısı dağıldı. Biraz daha yanına, biraz daha yüzünüzün diğer bölgelerine bulaştırma ihtimaliniz var.
Bulaşır. Evet.
Genital bölgede de dolayısıyla eğer o esnada birisiyle birlikte olursanız karşı tarafa da eşinize de bulaştırma ihtimaliniz var. Artı o bölgede de yaygınlık oluşabilir. Şunu merak ediyorum. Dudağımda uçuk çıktı, oynadım. Sonrasında istemsiz bir şekilde elimi yıkamadım ve vücudumun farklı bölgelerine götürdüm. Genital bölgeye o yerleşir mi?
Yerleşiyor. Çünkü ağız çevresinde gördüğümüz tip 1'dir. Ama şu ağız çevresinde gördüklerimizin %90'ı tip 1 çıkıyor, %10'u da tip 2 çıkıyor. Genitallerin %90'ı tip 2'dir ama %10'da tip 1 çıkıyor. Dediğin gibi cross reaksiyonlarla, cross bulaştırmalarla oluşuyor bu. Burada da yine bir küçük bir konuyu söylemek istiyorum. Biz çoğu hani erişkin %99 ihtimalle herpes virüslerini taşıyoruz vücudumuzda. Onlar canlı bekliyorlar fırsatını ama bebeklerde yok. O nedenle bebekleri uçuk olan kişilerin öpmemesi gerekiyor. 6 aya kadar o kadar bağışıklık sistemleri yavaş ki herpes ansefaliti oluyorlar. Onlar uçuk çıkarmıyorlar, direkt ansefalit oluyorlar.
Ya beyin iltihabı.
Ve böyle çok acı bir hastamız var. Bakan babaannesinin uçuğundan bulaşıp ansefalit olmuştu. Hala özürlü olarak yaşamını sürdürüyor. Ve burada hani görür görmez tanı koymak, hemen tedavi başlamak lazım. Hem erken tanı konulmamış, hem geç tedavisi başlanmamış, hem babaanne uçuğu varken bebeğe yaklaşmış. Bütün bunlar sonrasında bir özürlü bebek olarak bir vakamızı yaşıyoruz. Bu çok önemli bir konu.
Evet.
Bebeklere uçuğu olan kişilerin yaklaşmaması lazım.
Kesinlikle. Peki bir sonraki hastalığımıza geçiyoruz ve klamidya. Dünyada yılda 130 milyon civarında yeni enfeksiyon rapor ediliyor ve bu da bir bakteri aslında.
Bu da bir bakteri.
Adı mantar gibi geliyor ama.
Evet, aynen öyle. Klamidya böyle güzel de bir ismi var ama aslında bayağı da zararlı. Herpesi bir kenara koysak en çok tanınan cinsel temasla bulaşan hastalık klamidya. Herpes artık çok günlük hayatımızda olduğu için, çok da yabancılamadığımız için, hatta cinsel temasla bulaştığı da çok insanlara inandırıcı gelmediği için klamidya hep başa geliyor. Klamidya cinsel temasla bulaşan en sık görülen bakteridir.
Nasıl belirtileri var klamidyanın?
Klamidya korunulabilen bir hastalık. Klamidyanın bizim için çok önemli bir özelliği de adolesan yaş grubunun hastalığıdır. Yani daha 14-15 yaşından 20 yaşına kadar gelen genç grubunda çok sık görülüyor. Bütün vakaların çoğunluğu bu adolesan yaş grubunda bulunuyor. O yüzden bunun da anlamı nedir? Korunmayı öğrenmeden, risklerini öğrenmeden cinsel aktif yaşa geçtikleri için klamidya enfeksiyonuna yakalanıyorlar. Maliyeti ne oluyor insanlara? Kronik enfeksiyonlar, enflamasyonlar, Pelvik enflamatuar hastalık ve sonrasında kısırlığa yol açıyor.
Ya inanılmaz. Şimdi bu çok önemli bir şeye dikkat çektiniz aslında. Erken yaşta cinsel ilişki yaşamak ve bilinçsiz bir şekilde bu ilişkiyi yaşamak.
Evet, evet, evet,
Yani işin psikolojik tarafı bir tarafa, uzun vadeli kalıcı hasarlara, kalıcı hastalıklara sebebiyet verebiliyor.
evet.
Yani kısırlık düşünsenize, yaşadığınız yanlış bir ilişkiden kapmış olduğunuz bir enfeksiyonla birlikte belki de hayatınızın geri kalanında çocuk sahibi olamama durumunuz var. Kadınları anladığım kadarıyla çok daha fazla etkiliyor erkeklere göre.
Çok, çok. Kadınlarda çok daha fazla ve belirtiler erkeklerde %80 belirtisizken kadınlarda çoğunlukla belirtili.
Nasıl bir belirti, nasıl bir akıntıdır hocam?
Akıntı, en önemlisi akıntı.
Kokulu bir akıntı mı?
Değil, diğerleri kadar kötü kokulu değil. En kötüsü trikomonastır ve Gardnerella'dır. Çok kötü kokar onlar. Ama Candida da aynı şekilde ama burada çok kötü kokulu olmaz. Fakat sürekli rahatsız eden bir kaşıntı, iritasyon hissi, rahatsızlık hissi ve bir akıntı. Çamaşırının sürekli kirli olduğunu görür ve cinsel ilişki sırasında çok ağrı duyarlar.
Tedavi edilebiliyor ama.
Çok kolay tedavi edilebiliyor. Ve biz hangi cinsel temasla bulaşan hastalığı tedavi ediyorsak yanına klamidya ekliyoruz. Vardır diye düşünüp onu da ekliyoruz. Çok kolay da bir tedavisi var.
Anladım.
Tetrasiklin grubu, hani makrolidler çok kolaylıkla.
Evet, antibiyotiklerle tedavi ediliyor. Peki, kasık biti, yengeç biti olarak da diye de geçiyor. Aslında biraz tipi benzediği için belki. Kasık biti istilası dünya çapında bulunuyor ve herkesi etkileyebilecek bir durum. Yani normal bitten ne farkı var hocam bunun?
Sadece kılların üzerinde yaşıyor, deride değil. Derinin üzerinde yaşayan bit türü farklı, saç biti de farklı, kasık biti çok farklı. Burada kılların üzerinde yaşıyor ve orada yumurtalarını bırakıyorlar ve çok yakın temasla ve burada da yine kondom çok koruyucu değil, temas ettiği cilde kolaylıkla bulaşabiliyor. Ama mutlaka kıl olması lazım.
Evet.
Kıllı olan bir cilde bulaşıyor.
Bite bağlı olarak da ciltte döküntüler, kaşıntı yol açıyor.
Kaşıntı, inanılmaz bir kaşıntı, geceleri artan bir, sadece kaşıntı bile bize biti düşündürür, görmesek bile.
Evet, kaşıntı varsa düşünsenize kaşıyorsunuz ve vücudunuzun da kirli olduğunu düşündüğünüz bir bölge, terli, kirli. Ondan sonra ne olacak? O bölgede sekonder, ikincil enfeksiyonlara zemin hazırlayacak.
Evet, evet.
Yumuşak doku enfeksiyonlarına zemin hazırlayacak.
Aynen öyle oluyor.
Problem. Bir sonraki hastalığımıza geçelim. Dünyaca önemli ve herkes için de endişe kaynağı HIV virüsü.
Evet, evet.
Yani AIDS hastalığına yol açan HIV virüsü. Son durum nedir dünyada?
Sessiz pandemi deniyor buna. 1985 yılında pandemiye dönüştü. Bütün dünyada, bütün kıtalara yayıldı. Türk ülkemize dahil olmak üzere. Bu konuda free olan hiçbir ülke yok. Hala sessiz pandemi deniyor çünkü milyonlarca insan enfekte, milyonlarca insan öldü. Hala da bulaşmaya devam ediyor. Çok konuşulmuyor üzerinde. Bir Covid'in konuşulduğu gibi. Yani insanlar Covid'in bütün yeni varyantlarını konuşuyorlar.
Konuşsak gelecekmiş gibi hocam. Covid nasıl konuştuk konuştuk üstümüze üstümüze geldi.
Bu da herkes korkuyor yani.
Ama HIV'i hiç kimse konuşmak istemiyor, görmek istemiyor ama var o, var ve o kadar çok kişi var ki burada şöyle bir gizlilik kuralı var. HIV pozitif olan hiç kimsenin biz tanısını hiçbir yerde yazamayız. Bütün yazışmalarda kodlu gider ismi. Dolayısıyla o kadar iyi korunur, o kadar çok ifşa olmaz ki çok iyi korunur.
Kişisel verisi iyi korunur. HIV pozitif olan kişiyi bilemezsiniz.
Hiç kimse bilemez, görmedikleri için de korkmamaya devam ediyorlar. Aslında çok kişi var. Biz görüyoruz çok fazla kişi enfekte. Çok yaş grubunda var. Küçük çocuklar var. Onlar anneden bulaşmış olanlar var. Kan transfüzyonuna bulaşanlar var. Ama 15 yaşından itibaren şu şekilde eğri yükseliyor yukarıya.
Hocam nasıl bulaşıyor HIV?
Cinsel temasla bulaşıyor. Net cinsel temasla.
Başka kan transfüzyonu dediniz mesela.
Kan transfüzyonuna bulaşan her sene bir ya da iki vakamız var. Her sene. Dünyada da böyle.
Ama analiz ediyoruz, çıkmıyor.
Evet, evet. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Sadece test yaptırmak için kan bağışlayan insanlar var. Bakalım HIV pozitif miyim diye bağışlıyor. Eğer onu aramazlarsa kimse negatifim diyor. Çok iyi negatifim diyor. Ama o sırada pencere döneminde olduğu test de göstermediği için o kişi negatif gibi görüyor ama onun verdiği kandan 2 kişi, 3 kişiye bulaşan kan ürünleriyle 3 kişiyi enfekte edebiliyor. Bunları yaşıyoruz.
Ya maalesef gerçekten oldukça sıkıntılı.
Maalesef yaşıyoruz. Masum HIV'ler diyoruz onlara da işte.
Peki cinsel ilişkide de çok kolay mı bulaşıyor?
Aslında çok kolay bulaşmıyor. Mutlaka abrazyon, çizikler olması lazım. Daha sonra kadından erkeğe, erkekten kadına en az bulaş yolu.
Erkekten kadına en az. Peki tedavisi hala yok, aşısı da yok.
Tedavisi süpresyon. Yani biz tedavi virüsü süprese ediyoruz, çoğalmasını engelliyoruz, vücudu hasarlamasını engel oluyoruz. Ama tedavi ömür boyu. Bir antiviral ajanla, ki bir tablet içinde 3 tane antiviral ajan var, onu ömür boyu kullanmak zorunda kalıyor. Biliyorsunuz ağrı kesicinin bile yan etkileri var. Onların da yan etkileri var. Ömür boyu kullanmak zorundalar, takipte olmak zorundalar. Kan bağışlayamıyorlar, organ bağışlayamıyorlar. Hiçbir kişisel hijyen aletlerini kimseyle ortak kullanamaz. Kanını kendisi temizlemek zorunda. Hep dikkatli olmak zorunda. Hayatlarını bu şekilde sağlıklı bir şekilde yaşamak zorundalar.
Çok zor yani. Yani hastalığa dönüştüğünde AIDS hastalığı bağışıklığın adeta çöktüğü bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet. O geri dönüşümsüz dönemi, en son dönem. Yıllarca yaşayabiliyorlar. Hele şimdi ömürlerinin sonuna kadar yaşayabiliyor. Hani beklenen ömür süresi 80 ise 80 yaşına kadar yaşayabiliyorlar. Çok daha dikkatli olmak koşuluyla ama.
AIDS olmuyorlar ama. AIDS bir hastalık çünkü.
AIDS olması için ilacı, AIDS bir hastalık, HIV taşıyıcılık. Virüsü taşıyanları HIV diyoruz. Ama AIDS bağışıklık sisteminin çöktüğü, çoğunlukla geri dönüşü olmayan fırsatçı enfeksiyonların hakim olduğu, hastayı da öldürdüğü bir dönem.
Ya maalesef. Bel soğukluğu.
Neisseria gonorrhea. Gençler arasında çok yaygın bir enfeksiyon olduğunu görüyoruz. Yine 15-24 yaş aralığında dünya rakamları ama ülkemizde de herhalde maalesef rakamlar artık bu noktalara geldi.
Çok, çok. Net olarak kondomla korunabilen bir hastalık işte bu da. Eğer kondom varsa bulaşması imkansız. Yoksa da çok kolay bulaşıyor. Taşıyıcısı çok fazla, tedavisi de çok kolay. 3 günlük bir tedaviyle tamamen yok oluyor vücuttan, terk ediyor gidiyor. Ama kalırsa, tedavi olmazsa yine kronik enflamatuar, genital enfeksiyonlar yine kısırlığa yol açıyor.
Kadınlarda mı daha kalıcı yoksa kadın erkek fark etmiyor mu?
Fark etmiyor. İkisinde de aynı.
Fark etmiyor.
Kalıyor ama.
Belirti olarak bel soğukluğu hep bir akıntıdan bahsedilir. Belini üşüttün, işte akıntı geldi diye ifade ederler. Aslında böyle bir tablo belini üşütmekle falan oluşan bir şey değil. Neden adı bel soğukluğu onu da bilmiyorum ama
Üşütmekle hiç ilgisi yok aslında.
üşütmekle hiç ilgisi yok fakat akıntı var.
Çok, çok tipik bir akıntısı var. Hiçbiriyle karışmaz. Yani biz onu gördüğümüz zaman ne klamidyadır, ne diğer enfeksiyonlardır, yani trikomonas hiçbirine benzemez. Çok net.
Koku yapar mı?
Bunun iltihap, bilinen irin akıyor. İrin, yani irin şeklinde ve biz onu alıp mikroskopa koyup direkt Neisseria gonoreleri görüyoruz.
Ya.
O kadar tipik bir görüntüsü vardır ki. Hani 2 dakika içerisinde tanısını koyup 3 günde de tedavi ettiğimiz bir hastalık.
Yani çok ilginç. Şimdi mesela 3 günde tedavi edebiliyorsunuz. Hatta anlatırlar, derler ki ya tek doz antibiyotik hani buna iyi gelir. Bazen işte bu süreci uzatmak gerekir falan filan.
Penisilin.
Ama genellikle kısa süreli bir antibiyotik tedavisinde oldukça etkili bir sonuç alabildiğiniz bir durum. Ya peki bel soğukluğuyla insan neden yaşıyor hocam? Nasıl oluyor da irin akıyor, iltihap akıyor, ilişkiye giriyor?
İnsanlar, bütün hastalarımız benim boğazım ağrıyor, sırtım ağrıyor, kulağım akıyor diye gelirler. İşte bakın burada yaram var diye ama genital akıntım var diye gelmek istemiyorlar. Onu en arkaya bırakıyorlar.
Biz çekiniyoruz bu işten.
Evet.
Şimdi baktığınız zaman dünya çapında her yıl 78 milyon kişi gonore olabiliyor. Oldukça yine yüksek oranlar. Yine Batı Pasifik bölgesi dünya çapında anket yapılan ülkelerin %60'ından fazlası antibiyotik direnci bildirildi. Bugün dikkat çekmemizdeki en önemli sebep tedavisi çok kolaydı. Ancak hayat tarzımız, yaşam şeklimiz, mikroplara karşı savaşımız, kullandığımız dezenfektanlar, onlar bunlar falan her şeyle birlikte artık bel soğukluğuna karşı bugün son evre, son kuşak, son basamak antibiyotiklere karşı direnç geliştiğini maalesef şahit oluyoruz ve görüyoruz.
Direnç gelişti.
Bu çok tehlikeli bir durum.
Çok kötü bir haber işte bu. Bilinen en güzel, en etkili antibiyotikler artık direnç gelişti. Çünkü kontrolsüz kullanım da var. Hani zamanında gelsin, bir zamanda en uygun antibiyotiği verelim diyoruz ama bir de gereksiz kullanılanlar var. O çok gereksiz kullanılan yığınlar nedeniyle gerçek endikasyonlarda direnç gelişmiş oluyor.
Evet. Trichomoniyaz veya Trichomonas vaginalis enfeksiyonu adı üstünde sadece kadınları mı etkiliyor?
Bu kadınlarda daha çok yerleşiyor. Adı gerçekten vajinalis yerleşiyor, kolonize oluyor orada.
Ve aylarca, hatta yıllarca akıntıya neden olabiliyor. Bunun kokusu ve akıntısı çok tipiktir. Yani çok kötü bir kokusu var.
Çürümüş balık gibi derlerdi.
Evet, aynen kötü bir kokusu var ve hem berrak hem bulanık bir akıntısı, sürekli bir akıntı. Hiç temiz çamaşırı olmuyor. Yine bulaştırıcı ama yerleştiği yer gerçekten vajen. Yine enflamasyon, yine uzun süreli pelvik enflamatuar hastalıklara yol açabiliyor.
Ve son olarak HPV.
Çok önemli bir hastalık. Çünkü onkojen.
Onkojen yani kansere sebebiyet veriyor.
Kansere sebebiyet veriyor.
Şimdi gördüğüm kadarıyla 100 civarında bir tipi var.
Tipi var.
Peki bunlardan acaba yani nasıl ayırt ediyoruz? Şimdi biz çocukluğumda mesela benim parmağımda hangisini hatırlamıyorum. Yani herhangi bir iz kalmadı ama bir sihir çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra sihirin ben papillom olduğunu işte tıp fakültesine gittiğimde öğrendim mesela.
Hı hı.
Ama işte el üstünde sihirli olanlar, bir sürü sihir çeşidi var.
Evet, evet.
Bu nasıl bir şey, onlar nasıl bir şey veya ne farkları var?
Cilt üzerinde gördüklerimizin çoğu aslında benin, iyi huylular. Onlar onkojen vasıflı değil, yani kansere dönüşmüyorlar.
Uçuk gibi mi yani? Bir çıkıyor, kayboluyor sonra.
Evet, onlar da aslında uzun süre kalıyorlar. Uçuk gibi kısa sürede kalmıyor, uzun süre kalıyorlar. Kriyoterapiyle hemen yok olabiliyor. Bazen iyi bir immün sistem güçlenmesiyle de yok olabiliyor. Hatta o inanç vardır, hani okunduğu zaman ya da bir ilaç aldım bana çok iyi gelecek dediğiniz zaman da kaybolabiliyor.
Evet.
İmmün sistemle alakalı aslında bu. İmmün sistem iyiyse çok kısa sürede geçiyor. Değilse daha uzun süreli, hatta büyüyebiliyor.
Evet.
Ama kansere yol açmıyor. Şimdi genital olanlar kötü. Orada 6 tür var onkojen olan. O yüzden her zaman tipine bakarız. O tiplerse mutlaka temizlenmesi gerekir.
Evet, bunların detaylarını da konuşacağız. Kadında erkekte nasıl lezyonlara sebebiyet verdiğini de birazdan çok değerli bir hocam bizlere anlatacak. Hocam çok teşekkür ediyorum. Önemli bilgiler paylaştınız.
Ben de teşekkür ederim.